Evet arkadaşlar, bugün asistanım Ömer'le beraberim. İşte kameranın arkasındaki duran vatandaş bu. Bir merhaba diyebilirsin.
Merhaba.
Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz hepiniz? Evet, bizler de çok iyiyiz arkadaşlar. Sizleri çok iyi gördük. Ee, bugün sürprizler sizi bekliyor. Bugün yine avcılardayız nedense. Yolumuz buraya düştü. Ee, avcıların güzel insanlarıyla e, güzel söyleşiler yapacağız. Güzel yarışmalar yapacağız arkadaşlar. Ee, siz hazırsanız eğer biz de hazırız. Öyle değil mi Ömer?
Evet.
O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Sürprizler sizleri bekliyor. İstanbul'un Sihirbazı kanalına hoş geldiniz. İsminiz efendim?
Merve.
Merve Hanım hoş geldiniz. Merve Hanım, şimdi size soru soruyorum. Ee, soru çok basit. Eğlence anlayışınız nedir? Ne tür yerlerde eğlenirsiniz? Kimlerle daha çok eğlenirsiniz? Ve eğlence anlayışınız nedir?
Arkadaşlarımla çok eğleniyorum.
Ee, neler yapıyorsunuz eğlenirken mesela?
Dışarıda otururken, yemek yerken.
Oo süper. Bakayım eğlenceli arkadaşlarınız burada değil mi? Evet. Harikasınız. İstanbul'un sihirbazına da buradan bir el sallayalım. Teşekkür ediyoruz. Çok İstanbul'un sihirbazı. Öncelikle hoş geldiniz. İsminiz efendim?
Sevilay Özen.
Ee, Sevilay Hanım, e, hayatta e, eğlence anlayışınızı biz merak ettik. Ne tür şeyler sizi eğlendiriyor? Kimlerle takılmak ya da ne tür mekanlarda takıldığınız zaman eğleniyorsunuz? Bize kısaca bahseder misiniz?
Edelim. Ee, arkadaşlarımla takılmam. Kafe falan tarzı yerlerde ben genellikle takılan bir tipim.
Peki nelere daha çok gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz?
Ya arkadaşlarımın olduğu, sevdiğim, sevdiklerimin olduğu her yerde gülerim, eğlenirim.
Harikasınız. O zaman şimdi size bir tekerleme sorusu soracağım. Eğer tekerlemeyi bilirseniz ben de size bir hediye vereceğim. Anlaştık. Soruyorum, tekerleme çok basit. Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler sizi. Bir daha söylüyorum. Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler sizi.
Bunu söyleyemem yalnız ben.
Söylüyor musun?
Daha önce çok denedim çünkü <laughs> söyleyemem yani.
O zaman başka bir yarışma yapalım sizinle. Mesela şuradaki gence gideceksiniz. Diyeceksiniz ki ona çevireceksiniz, ona bir şarkı söyleyeceksiniz. Eğer şarkıyı söylerseniz size hemen hediye veriyorum.
Hayır maalesef. <laughs> Yok.
Tamam, o zaman İstanbul'un sihirbazına bir el sallayalım buradan. Abone olursanız seviniriz. Evet arkadaşlar, yanımda yakışıklı bir genç var, tanıyalım kendisini.
Abi iptal edelim vallahi gerek yok.
İsminiz?
<laughs> Gerek.
<laughs> E, hayatta en çok eğlendiğin şeyler nelerdir?
Galatasaray'ın maçını izlemek, başka da bir şey yok abi.
O zaman çok eğleniyorsun.
Aynen.
Peki Galatasaray yenildiği zaman?
Sabahları ağlayarak uyanıyorum.
Sabahları ağlayarak uyanırsın.
Aynen.
Eyvah, kötü ya. Ee, şimdi peki özgüvenin nasıl? Cesur musun?
Evet, kendimce cesurum abi.
Tamam. O zaman özgüven sınavı yapacağız şimdi, tamam mı?
Yapalım abi.
Ben sana diyeceğim ki yarışma yaptıracağım ve e, benim dediğimi yaparsan sana bir hediye vereceğim. Hazırız. Hem de sevdiğim bir hediye, Galatasaray'la ilgili. Evet. Şimdi e, şuradan bir arkadaşa gideceksin, diyeceksin ki şu adama diyebilirsin mesela, tamam mı? Şu kadına git de ki e, bir şarkı söyle ona. Hemen çevir, size bir şarkı söylemek istiyorum de. Şu, şu kıza, evet, ha.
Ben ona mı? Ee, başka birine yapsam?
Özgüvenini göreceğim senin. <laughs> Niye?
Şu kıza söyle, tamam şu kıza. Şu gelen kıza söyle. Size bir şarkı söylemek istiyorum de.
İyi de benim ses, ses, sesim hiç iyi değil ya.
O zaman e, şunu yapacağız. E, kıza gideceksin. Kıza şunu diyeceksin, tamam mı? E, gördüğün zaman diyeceksin. E, bugün gördüğüm en güzel şey sizsiniz diyeceksin.
Tamam gel.
Hadi bakalım.
Abi bak kızın yanına gidiyorum, kız kaçıyor ya.
Kız kaçıyor mu?
Evet.
<laughs> Başka kıza git o zaman.
O arkadaş da diye ona gittik de.
Tamam tamam sorun değil. E, benden hediyeni kazandın. Bekleyebilirsin. Bir el sallayalım İstanbul'un sihirbazına.
Merhaba.
Arkadaşlar İstanbul'un Sihirbazı kanalında iki tane birbirinden tatlı güzel hanımefendiyle beraberiz. Önce sizi tanıyalım efendim.
Sudar.
Sude Hanım.
İlke Erol.
Ha, İlke Hanım. Ee, şimdi size bir soru soruyorum Sude Hanım. Ee, hayatta eğlendiğiniz şeyler nelerdir? Yani sizi en çok eğlenirken mutlu eden şeyler nelerdir?
Ee, alışveriş yapmak, dans etmek. Mahallenin ortasında dans etmeyi <laughs> genelde çok severim.
Mahallenin ortasında dans etmeyi, herkes beni izlesin falan. O zaman çok eğleniyorum diyorsunuz.
Evet.
Harikasınız, özgüven sahibisiniz, süpersiniz. Siz İlke Hanım.
Benim Sude'nin de dediği gibi böyle mahallenin ortasında bağıra bağıra şarkı söyleyip böyle dans etmek aşırı böyle moral veriyor. Alışveriş yapmak, üzüntümü, sinirimi böyle de, e, paraları harcayarak dışarı vurmak çok eğlenceli oluyor.
Peki paralar bittikten sonra bence pek eğlenceli olmasa gerek.
Paralar kolay kolay bitmez ya çalıştıkça.
Nasıl olsa <laughs> nasıl olsa annem babam veriyor diyorsunuz.
Bize beleşe geliyor zaten paralar.
Sıkıntı yok. Tamam o zaman anlaştık. Şimdi size e, birer tane tekerleme soruyorum. Eğer tekerlemeyi doğru bilirseniz benden hediye kapıyorsunuz. Hadi bakalım hazırız. Sizin tekerlemeniz. Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler sizi.
Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesi
Sesi büzüşesiceler sizi. Büzüşesiceler sizi.
büzüşesi.
<laughs> Neyse bu olmadı. İlke Hanım'a bir soralım. Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler sizi.
Şemsi Pasa Paşası'nda <laughs>
Pasa değil paşa.
Paşa pasajında sesi büz sesi büzüş
Ses ses sesi büzüşesiceler sizi.
sesi büzüşeciler.
Evet gördünüz arkadaşlar, ikisi de tekerleme konusundan maalesef ki olmadı ama yine de benden bir hediye kazan kazanacaklar. İstanbul'un Sihirbazı kanalına bir el sallayalım. Teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, İstanbul'un Sihirbazı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yanımızda güzel bir hanımefendi var. İsminiz efendim?
Uğur.
Ee, Uğur Hanım. Şimdi sizin sorunuzu soruyorum. Ee, hayatta e, eğlence anlayışınız nedir? Sizi daha çok neler eğlendirir çok merak ettik.
Hmm, her şey.
Mesela birkaç örnek alalım lütfen.
Aa, yemek yemek.
Evet, yemek yemek. Ya, yemek yerken çok eğleniyorum diyorsunuz. Harika. Başka?
Aa, Uyurken
Uyurken, dinlenirken çok eğleniyorum diyorsunuz. Güzel, enerji topluyorsunuz çünkü.
yani uyumak.
Çok güzel.
Hmm.
Arkadaşlarınızla vakit geçirirken vesaire eğleniyor musunuz?
E tabii ki hani beni ne eğlendirdiğini sordunuz.
Dostlarınızla.
Ben de onları söyledim size.
Harikasınız. Şimdi sizinle bir yarışma yapacağız. Tekerleme yarışması. Ben size bir tekerleme söyleyeceğim. Eğer tekerlemeyi doğru bir şekilde bana söylerseniz benden bir hediye kazanacaksınız. Sürpriz, sürpriz.
Olmaz eğlence ona göre.
<laughs> Evet. Çok basit soruyorum. Ee, Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler sizi.
Böyle hepsini birden söyleyemem. Tek tek söyleyeceğim.
Yavaş yavaş siz tane tane.
Ha, tamam.
Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler sizi.
Hızlı söyleme. S- e, Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler.
Sizi.
Sizi.
Evet. Şimdi bunu ama hızlı söylememiz gerekiyor biraz. Lütfen.
Söyleyemem hızlı. Hayır.
Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler sizi.
Aa, söyleyemem hızlı işte söyledim yani.
Tamam. Bence de söylediniz. Hediyeyi kazandınız. İstanbul'un sihirbazına buradan bir el sallayalım. Teşekkürler efendim.
Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, İstanbul'un Sihirbazı kanalında yine güzel bir hanımefendiyle beraberiz. İsminiz nedir efendim?
Polina.
Duyamadım.
Polina.
Ha, e, Palina. Doğru söyledim. Şimdi Palina Hanım, hemen söylüyorum. Önce sorunuz. Sizi e, bu hayatta neler eğlendirir? Eğlence anlayışınız nedir? Bize biraz anlatır mısınız?
Film izlemek, sonra arkadaşlarımla gezmek, başka Luna Park'a gitmek.
Harika.
Bu kadar.
Güzel. Luna Park'a gitmek, film izlemek ve arkadaşlarımla gezmek. Süpersiniz. Şimdi küçük bir tekerleme söylüyorum. Ee, o pick up, bu pick up, şu pick up. Bu kadar. O pick up, bu pick up.
O pick up, bu pick up, şu pick up.
Bir daha dinleyin. O pick up, bu pick up, şu pick up.
O pick up, şu pick up, e, bu pick up.
Tam olmadı ama yine de benden hediye kazanıyorsunuz. İstanbul'un sihirbazına buradan bir el sallayalım. Teşekkür ediyoruz.